Pi sayısı nedir? Evet, matematikte, fizikte sık sık karşımıza çıkar. Pi sayısı öğrencinin baş belasıdır. Sözelcilerin korkulu rüyasıdır. Pi sayısı Yunanca bir kelime, Yunan alfabesinden alınmış olan bir harftir. Pi, işte şu sembolü ise şudur. Biliyorsunuz zaten pi bilmeyeniniz yoktur. Bir dairenin çevresinin çapına bölümüyle elde edilen irrasyonel matematik sabitidir. Evet, bir sabit bir sayıdır. Asla değişmez. 3.14 olarak biliriz bu. Asla değişmez. İsmini Yunanca çevre sözcüğünün ilk harfi. Şu Yunanca'da çevre demek. Evet, çevre kelimesi demek. İlk harfi işte gördüğünüz gibi pi harfi olan pi harfinden alır. Pi sayısı Arşimet sabiti ve Ludlow sayısı olarak da bilinir. Bunu da bilin sevgili takipçiler. Arşimet sahibi ya da Ludlow sayısı nedir dendiği zaman siz bunun pi sayısı olduğunu biliniz. Aynı zamanda ismini Yunanca'da pie anlamına gelen Pitia'dan alır. Pia, pi olarak yazılır. Pi sayısı bir matematik sabitidir. Söyledik, çevrenin çapına oranıdır ve yaklaşık olarak 3.14 kabul ederiz ama burada 3.14159. Bu devreder. Sonsuza kadar devreden bir sayıdır ama biz 3.14 olarak alırız. Pi sayısı matematik ve fizikteki birçok formülde görünür. Bu bir irrasyonel, yani rasyonel bir sayı değildir. İrrasyonel sayıdır. Tam olarak iki tam sayının oranı olarak ifade edilemez. Evet, iki tam sayının oranı olarak ifade edilemez çünkü 3.14'tür. Pi sayısının tanımını, nereden geldiğini ve kökenini öğrenmiş olduk. Videomu beğenip yorum yazmayı unutmayın.